Merhaba kader mahkumları, ben Cıvvan Gülseren. Bugün Google hilelerinin ikincisini çekiyoruz. Birinci parti izlemediysen şuradaki i harfine tıklayıp izleyebilirsin. Bu arada size bir duyuru yapmak isterim. Canlı yayınlara başlamak istiyorum Twitch üzerinden. Yorumlarda ve açıklama kısmında bulabileceğiniz Twitch adresinden gelip beni takip ederseniz sevinirim. Hesabınız da yoksa oluşturmak çok kolay. Oradan iki dakika hesabı oluşturup beni takip edersiniz. Eğlenceli, güzel canlı yayınlar yapabiliriz hep birlikte. Bu arada bu videoyu ikinci çekişim, sinir krizleri geçirmek üzereyim. Sanırım yazıyor mu? Elektrik. İlk çekişimde çok pozitiftim, enerjiktim, mutluydum, güler yüzlüydüm. Ama şimdi lanet bir bufalo gibiyim, sinirliyim. Ama umarım video içinde pozitif enerjimi yeniden <laughs> kazanabilirim diye düşünüyorum. Şimdiye kadar beni sempatik bulduysan ve ilk kez kanala denk geldiysen abone ol dostum. Çünkü izliyorsunuz, abone olmuyorsunuz, olmaz bu bak. Yani, yani olur mu olmaz. Ve e, görüşlerinizi yorum olarak yazarsınız video içerisinde. Beğenirseniz de bir like'a tıklamanızı alırım. Bu arada Twitch'ten takibi unutmayın açıklamada. Hemen videoya geçelim. Videoda görüşürüz kader mahkumları.
Kader mahkumuyum, gülemiyorum.
İlk hilemiz için Google'a giriyoruz. Play Mineswiper yazıyoruz. Bu bildiğimiz bilgisayarlardaki klasik mayın tarlası. Ama biraz daha ses efektleri falan güzel. Ee, hemen bakalım nasılmış, nasıl oynanıyormuş. Şimdi burada bizim bildiğimiz klasik mayın tarlası var. Sol tikle e, puan sayıları toplamaya çalışıyoruz. Sağ tik bastığımız yerde de mayınları işaretliyoruz. Bu arada bunun bir sayı sistemi varmış arkadaşlar. Ben bilmiyorum. Bir çıktı mı e, dört kare içinde mi üç kare içerisinde bir mayın olma riski varmış. Bunun sayılarını tam bilmiyorum. Öğrenilebilir aslında internetten bakılarak ama biz rastgele Allah'a emanet oynayacağız. Şöyle açtık. Bak burada burası riskli diyor. Burada üçünden birinde mayın var diyor. Burada bak şurada yok. bir iki üç bir iki üç diyor. bir iki üç o zaman şöyle yapalım. Şöyle yapalım. iki. Köşeden vuralım. üç diyor. Risk alalım. dört. bir iki üç dört buralardaysa burada mayın. <laughs> Bunu tahmin etmemiştim. <laughs> Tamamen sallamaydı ama bunun bir sayısı var dediğim gibi. Bakarak, öğrenerek siz de nasıl daha aktif oynayabilirsiniz, görebilirsiniz. Bence güzel, can sıkıntısında eğlenceli gidebilecek bir içerik olduğunu düşünüyorum. Hemen diğer Google hilemize geçelim, bakalım nasılmış. İkinci hilemiz ise Google aramaya Google Hallowen iki bin on sekiz yazıyoruz. Cadılar Bayramı'na özel düzenlediği bir doodle var Google'ın. Buraya basıyoruz. Burada bize bir oyun gösteriyor. Bu oyunda iki farklı takım var. Ee, siz hangi hayalet rengindeyseniz o hayalet rengine puan toplayarak takımınızı e, kazandırmaya çalışıyorsunuz. Güzel bir oyun. Hep birlikte bakalım nasılmış. Hafiften bir sesini biraz kısayım.
Ne olur ne olmaz. Google'dan da telif yediğimiz var çünkü. Geç. Biz öğrenmek istemiyoruz. Direkt oyuna başlayıp hardcore e, oyunun içine dalacağız şimdi. Bakalım nasıl olacakmış. Şimdi green, purple, ben green. Alright. Şimdi başlıyorum. Buradan fare ile oynanıyor bu arada oyun. Evet, ben ilerliyorum. Bu şeyleri topluyorsunuz arkadaşlar. Bu ateş şeylerini. Bu ateşleri topladıkça size şey geliyor. beş oldu. Bir de bunların bir yuvası var. on tane eksi on yedi. Bunların bir yuvası var. Bir dakika, yuvaya götürüp bunları. Bak morun yuvası bura, bizimki bura. Şöyle hız bonusu aldık. Şöyle toplaya toplaya ufaktan ilerleyelim. Gel buraya gel. Benimkini nasıl alırsın? Gel buraya. Şimdi burada bir soru işareti var. Ha, aynen normal yolmuş. Şimdi mordan çalalım. Şöyle yirmi bir tanesini çaldık. Şöyle getirdik attık buraya. Şimdi bunları altı tane daha çaldık. Götlerinden de çalabiliyoruz bu arada. <laughs> Kuyruklarından kovalayarak ee, bu bonusları çalabiliyoruz. Toplamaktan daha kolay. Bak şöyle. Benden çaldılar. İki tanem kaldı. Arkadaş bonusu da var. Gel buraya. Ver bana. Evet. Şöyle atalım. on sekiz tanemizi yavaştan yerleştirdik. Evet, oyun hızlanıyor. Bu lanet olası pisliğin kıçının arkasına hemen yapışmam gerekiyor. Yap. O benimkine yapıştı. Tebrikler lanet olası. yirmi bir ikiymiş lan, ne yirmi bir? Biraz uzaklaşalım. Şunları toplayalım alttan. Arkadaşımızdan beş tane bonus alalım. Şuradan da beş bonus alalım. Bak piçe bak, oradan bizi bekliyor ki arkamızdaki. Bak çaldı. Piç. <laughs> Şimdi bundan arkadaş bonusu. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Neyse, bu el bizimdir arkadaşlar. Hurry up. Alright. Bak pezevenge bak. Gel buradan. Geri ver morlar şeylerimi, yeşillerimi. Magnetizm diyor. Sen diyor bir magnetsin. Magnet. Time up diyor ve bitti. Biz kaç yendik? yedi yüz falan yendik. Bu da kapak olsun diğer hayalet arkadaşlara. Diğer Google hilemiz nasılmış? Google'ın eğlenceli içeriklerinden neler göreceğiz? Hep birlikte bakalım sırada ne varmış. Bu hilemizde de Google Terminal yazıp ya ilk seçeneğe tıklıyoruz ya da direkt kendimi şanslı hissediyorum'a basıyoruz. Bize burada Google'ın bir eski versiyonunu veya kodlama ile girilen bir versiyonunu gösteriyor. Evet bakın C'den Google'a bağlanıyor. Bekliyoruz. Google'a şimdi bağlanacak. Bununla arkadaşlarınızı falan kekleyebilirsiniz. Onların bilgisayarıyla eğer e, erişiminiz varsa bunu açıp Welcome işte iki bin yirmi Google'ın bok gibi diyebilirsiniz. Bu ne biçim Google? Core Matrix misin sen gibi şakalar yapabilir. Tabii yapmayın. Güzel şakalar değil bunlar. Kendimi şanslı hissediyorum. Arama vesaire falan var burada da. Bunu da dilerseniz girip deneyebilirsiniz. Bu biraz kısaydı ama güzel olduğunu düşündüğüm için anlattım. Hemen sıradaki Google hilemize geçelim bakalım neymiş. Bu arada sebebini bilmiyorum ama TikTok'tan sekiz yüz dokuz yüze yakın takipçi kaybettim. Hiçbir sebebi yok. Hiçbir fenomene sallamadım. Acılara yürüyor korkmuyorum. Dansları yapanlarla dalga geçmedim. Kesinlikle öyle bir şey yapmam. Ama nedense TikTok e, takipçilerim düşüyor. Acaba sahte hesaplar falan mı siliniyor? Tabii ki TikTok'tan hiçbir şekilde hiçbir cevap alamadığımız için, e, bir milyon abonemiz olmadığı için takipçimiz pardon. Teşekkürler YouTube. E, iki bini geçtik. İzlenme süresini açtık ve YouTube bize hemen desteği verdi. Hatta bir konuşmam da oldu. Sorunumu çözdüler. Ama bu maalesef TikTok'ta yok. TikTok e, artık bekliyorum. Takipçilerim neden eksiliyor bilmiyorum. Söyleyeyim. Neyse. Biz diğer Google hilemize geçelim bakalım neymiş. Şimdi Google aramaya Bletch, Blet, Bletchley, Blet, Bletchley, Bletchley, eh. Neyse işte Bletchey Park yazıyoruz arkadaşlar. Bakın iyi bakın. Aramaya tıkladığımızda şuradaki yazıya iyi bakın bakın. Burada bir şifre gibi kodlar oynuyor, oynuyor, oynuyor ve daha sonra burada Bletchley Park yazıyor. Bu Bletchley Park'ın bir anlamı varmış. İkinci Dünya Savaşı zamanında İngiltere'deki kod şifre çözme uzmanları vesaire burayı kullandığı için burası kod üstüymüş. Hani şifre çözme merkezi olduğu için Google'da buna böyle bir kıyak hazırlamış. Bence gayet güzel olmuş. Ee, bir renk katmış en azından. Beğeneceğinizi düşünüyorum. Arkadaşlarınıza gösterebilirsiniz. Hemen bir sonraki, bin sonraki değil, pardon, bir sonraki Google hilemize geçelim. Şimdi tasarımla vesaire bir şeyle uğraşıyorsunuz veya renklerle ilgili bir şey yapmanız gerekiyor. Google aramaya yazmanız gereken şey Hex Color Picker yazıyoruz. Burada R G B'den tutun C M Y K bütün renk kodlarına kadar bulabileceğiniz bir palet var. Buradan dilediğiniz rengi seçiyorsunuz. Dilediğiniz e, tonuna getiriyorsunuz ve alt tarafında istediğiniz gibi renk kodlarını bulabiliyorsunuz. Kiminizin işine yarayacak, kimisi de bu ne biçim Google hilesi, Allah böyle hilenin belasını versin diyecek ama işinize yarayabilir diye düşünüyorum. Dilerseniz siz de buna bakabilirsiniz. Nasıl bir e, yararı olabileceğini görürsünüz. Bence tasarımla uğraşanların vesaire işine yarayacak veya renklerle arası iyi olan insanların işine yarayacak bir e, detay diye düşünüyorum. Bir sonraki hilemize geçelim bakalım neymiş. Evet, yine bin beş yüz derece hamam odasında yaptığım bu e, videodan dolayı ter içinde kaldım ama hiç sorun değil. Ben enerjimle, tüm hızımla devam ediyorum. Şimdi size bir tane daha ayrıntı göstermek istiyorum. Google'a Santa Tracker yazıyoruz. Burada Google Santa Tracker diye bir seçenek var. En başta görüyorsunuz. Şuna bir adet tıklayalım. Bir adet tıklayalım mı? Dilimi keseceğim videodan sonra. Buna tıklıyoruz. Burada Noel Baba giy diye Bunun biraz sesini hafiften kısalım. Google'da olsa telif atıyorlar. yüz üç gün kalmış yılbaşının gelmesine, saniyesini falan sayıyor. Buradan play'e basınca Noel Baba'nın hikayesini gösteriyor. Uyandırıyorlar vesaire. Saçını kesiyorlar, tıraş ediyorlar. Koltuk altını e, ıslak mendille sildikten sonra bıyıklarına hafif birkaç cımbız tanesi, birkaç kese ve lif yapıyorlar. Geyikleri biraz spor yaptıktan sonra bu bir intro gibi, bunu dilerseniz girip izleyebilirsiniz ama bizim diğer bakacağımız yer şuradaki üç noktayı görüyorsunuz. Buraya bir adet. Ya ben lal olup kendimi öldürürüm ha. Buraya bir kez tıklıyorsunuz. Burada Noel Baba selfie'si var. İşte elflerin oyunu var. Kartopu oyunu var. Penguen, dart falan var. D- dart değilmiş. Dash'miş. Şimdi Santa selfie'ye girelim. Noel Baba ile bir selfie yapmak istiyoruz. Bu Noel Baba'yı dilediğimiz gibi şekillendirebiliyoruz. Şimdi ben Noel Baba'nın öncelikle sakallarını keseceğim. Niye diye soracak olursanız bu pezevenk zaten yaşlı değil. İnsanları kandırdığı için ve sakal takıp e, milletin bacasına falan giriyor. Sapık biraz sanırım. Çünkü e, yani evlerde böyle şeyler iyi değil. Saçını da hafif böyle yeşile boyayalım. Tabii evet, şöyle boyayabilirsek şöyle şöyle şöyle. Evet, bu bizim Noel babamız. Bununla dilediğimiz gibi bir selfie çekebiliriz. Bu fön makinesi mi? Oh! Oh, serinledi. Bununla da sakal çıkarabiliyoruz. Bunu bırakabilirsem eğer, ekran kaydı programı biraz izin vermiyor. Bakın. Şöyle bir piç sakalı bırakalım. Evet, harika bir sakal. Gerçekten tam Noel Baba'ya yakışır bir sakal. Buradan dilediğiniz gibi bir sürü oyun var. Buradan bakıp zamanınızı geçirebilirsiniz. Gerçekten çok seçenek var. Penguen'e girelim. Bu neymiş? Buna girmemiştim. Sizle birlikte ilk defa bakalım ne olduğunu görelim. Bu oyunu oynayamayacağız çünkü bildiğiniz gibi benim klavyemin sol tuşu çalışmıyor. Özür dilerim Penguen. Başka oyuna bakalım. <laughs> Klavyemin sol yeni klavye sol tuşu almam için bu videoyu beğenmen gerekiyor. Daha ne bekliyorsun? Hemen beğen. Şimdi buradan ne varmış bakalım başka. Şuna basalım. Bakıyoruz. E, bilgisayarımıza hangisi uygunsa onu oynayacağız. Tuşum çalışmıyor. Yapacak bir şey yok. Bir player. Arkadaşlar anlaşılan ben bu oyunları oynayamayacağım. Neyse bir girelim bakalım ne olduğunu görün en azından. Araba yapmamız gerekiyor ama ben sola gidemiyorum. Bakın. Bakın sola gidemiyorum. Burada kaldım. Burada böyle kaldım ben. Siz de <laughs> dilerseniz bunların hepsini test edip oynayabilirsiniz. Bence güzel bir içerik olduğunu düşünüyorum. Ve gerçekten çok seçenek var. Bir girip deneyin. En beğendiğinizi de yoruma yazabilirsiniz. Tilt falan da var bu eski topa vurmacalı Windows oyunundan. Girin bence bir bakın derim.
Evet kader mahkumları, ikinci Google hilemiz bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu sevmişsinizdir. Tekrar hatırlatayım, Twitch'te yayınlara başlıyorum. Yorumlardan veya açıklama kısmından Twitch hesabımın linkini bulabilirsiniz. Instagram'dan henüz beni takip etmeyenler vardır veya TikTok hesabımı bilmeyenler vardır. Onlar da açıklamada var. Onlara da dilerseniz bakabilirsiniz. Video hoşunuza gittiyse bir beğeninizi esirgemezseniz iki saniye, hatta bir saniyenizi ayırıp çok sevinirim. Görüşlerinizi de yorum olarak yazabilirsiniz. İnşallah kanalımızı gitgide daha da büyütüp daha iyi içerikler yapmayı planlıyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum kader mahkumları. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalın topluluk kısmını takip edin. Anket yayınlıyorum. Oradan videoları siz seçiyorsunuz. Bunu unutmayın. Topluluğa bakamam diyorsan da alt taraftaki zilden kanalın bildirimlerini açarsan, tüm bildirimleri aktif edersen topluluk e, bildirileri de yayınları da ana sayfana düşecektir. Fazla uzatmayayım. Daha fazla kafanızı şişirmek istemem. Kendinize iyi bakın kader mahkumları. Bir dahaki cumartesi görüşmek üzere.